Herkeslere selamlar dostlar. Ben Hüseyin.
Ben Yiğit.
Ben Furkan.
Ben de efsane.
Evet arkadaşlar, bu dört kişi harika bir video için tekrar kamera karşısında. Bugün sizlerle ne oynayacağımızı size kısaca bir anlatayım. Arkadaşlar Instagram'da görmüşsünüzdür belki. Bu oyunumuz bir şişe ve birkaç tane sulu balon. Çoğu yolda patladı, o yüzden ne yapacağımızı bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu size anlatayım. İlk önce hepimiz ortada bir halka oluşturuyoruz ve ortada bu şişeyi çeviriyoruz. Çevirdiğimizde bu kapak kısmı kimi gösteriyorsa göster kişi buradan bir balon alıyor ve biz kaçıyoruz. Kaçan kişileri de vurmaya çalışıyor. Eğer vuramazsa eleniyor, vurduğu kişi de eleniyor. Şimdi böyle çılgın bir video olacak. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi şişeyi çevireceğiz. Şişeyi çevirmek isteyen birisi var mı? Önce onu sorayım.
Hayır.
Sen...
Ben çeviriyorum.
Aynen.
Kapak kimi gösterirse o buradan bir balon alacak, koşan kişiyi vuracak.
Tamam.
Tamam mı? üç, iki, bir. Fight! Abi vuramadım ve eleniyorum. Harika. Videonun sahibi olarak harika bir başlangıç yaptık ya, çok iyi. Arkadaşlar daha videonun başında elenen isim ben oldum. Şimdi o üçü kapışacak. Ben de kenardan izleyeceğim. Ben de oynayayım mı abi? Evet, Yiğit de eğleniyor. Mükemmel. Gel lan gel, kız gidiyor. Aldı başını gidiyor.
Yiğit gel buraya oğlum.
Kaşa gitti anasını.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Kolay. Oğlum kız şey gibi, olimpik koşucu gibi.
Kolaydı. <laughs> Zorlanmadım.
Kız alıyor başını gidiyor. <laughs> Durdurmak imkansız.
Ne kadar komik.
İkinci elenen isim Yiğit oldu. Geriye iki kişi kaldı.
Başaramadık abi.
Gayet
Efsaneyle gayet kolay. Adam kıçını kıpırdatmadan oyun alıyor.
Ben zaten koşuyorum yani. Hiçbir şey görmeden koşuyorum.
gereğinden kolaydı. Gereğinden kolaydı.
Şimdi arkadaşlar geriye kalan iki isim Efsane ile Furkan kaldı.
İnşallah sen atarsın. Geç tarafa.
Bakalım kim kazanacak? Hadi bakıyoruz. Şimdi şöyle olacak. Bir çizgi çizeceğiz araya.
Kafasından vurayım.
Yani şöyle bir çizgi. Zaten belli olur. Kapak ne tarafa ağırlıklı bakıyorsa o atacak. Tamam?
Tamam.
Kafasından mı vurayım?
Neresinden istersen vur. Kafa tercihini.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Oğlum sanki şeytan taşlıyor. <laughs>
Abi ben çok
Birinci Dünya Savaşı'nda bomba atıyor.
Şu, oğlum bunu kes, bir daha başlayalım.
Evet arkadaşlar birinci...
Ben konuşmuyorsam ben.
<laughs> Ya konuşmayacağım. Konuşmayacağım oğlum. Evet arkadaşlar bu turun kazananı efsane oldu. Gerçekten de adı efsane. Efsane bir oyun oldu.
efsane işler çıkartıyorum.
Efsane.
<laughs>
<laughs> Tek kelime.
Neler düşünüyorsunuz Efsane Hanım?
Ee, çok mutluyum.
Kendi markasını yarattı.
<laughs> Hayır, gerçekten çok mutluyum çünkü yani kazanan ben oldum.
Çünkü kazandım.
Yani size üçünüzden de ödül bekliyorum. O kadar.
Ödül bekliyor, ödül. Ödül bilmiyor ki ödül yok.
Evet o kadar koş ya o kadar koştum yani.
Ödül on bin lira.
Ben bin aboneye sahip bir kanalım, tamam mı? Benden ödül bekleyemezsin.
Bin abonesi var.
Tamam da ben boş boş mu koştum o
Bin, bin.
Merak etmeyin, her şeyin bir karşılığı var.
Dile kolay. Bin.
Şimdi arkadaşlar birinci turumuz bitti. Şimdi sıra ikinci turda. Hadi ikinci tura geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ikinci tura başlıyoruz. Tekrardan çevirme işlemine geçiyoruz. Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Ne kadar hazırsınız?
Çok hazırız.
Çok azım ya, hadi at at.
Hadi at.
Çeviriyorum. Çeviriyorum. Acun gibi. Çeviriyorum.
Abi tamam, çevir çevir.
Haydi haydi.
Ananı...
Ya, ya abi yine ilk ben elendim ya.
Kolaydı.
Ay çok iyi ya.
Ayağım ıslandı ya.
Kazım sen nereye koştun?
Koşmadım ki ben at.
Arkadaşlar ayağımdan vurdu. Kameraman çek.
Ha.
Islandı burası.
Kolaydı.
Allah kahretsin. Yere abi videonun sahibi olarak nasıl ilk seferinde her zaman ben vurulabiliyorum ya.
Serikli serikli gurbet.
Ben.
Abi belki adım efsane olmaz.
Arkadaşlar keskin manevralar yapıp kaçmaya çalıştım ama hiçbir faydası olmadı.
Ben yaptım.
Şimdi onlar devam edecek, ben yine <laughs> gariban çocuk gibi izleyeceğim. Lan beyler hadi alsanıza ya.
Evet arkadaşlar, bu sefer çeviren kişi benim.
Sana güveniyorum Yiğit.
Gereğinden fazla kolay. Hala gereğinden fazla
Hadi.
Yiğit.
kolay.
Kuzenimi vuruyorum.
Ya hadi hadi hadi.
Yiğit. Yiğit'e bahisleri Yiğit'e yatırıyorum.
Çeviriyorum.
Abi ben atıyorum.
Oğlum dur dur, o atıyor.
Hayır oğlum. Bana geldi.
Ben atıyorum.
Hayır benim ayağımdan dönmüştü o.
Tamam tamam.
Bana geldi.
Hayır ben atıyorum.
Kolaydı. Kolaydı.
Kanka sen şurada değil misin? Bak sen burada değil.
Bir şey diyeceğim, o balon nerede?
Hayır oğlum bana döndü o.
Balon patladı bu arada.
Ben buradaydım. Bu buradaydı, ben buradaydım.
Tamam ama şişe buraya bakıyor.
Bana bakmıyor.
Neyse ne git lan.
Evet şeye bakıyordu. Efsaneye bakıyordu.
Abi böyle bir fail olamaz yani.
Efsane de elendi.
Sen kendini ne zannediyorsun lan? Her topu atlıyor.
Ne oluyor sana?
Her topu atlıyor arkadaşlar Furkan.
Bu kadar heyecan da olmaz abi.
Her top atlamayı severim kardeş.
Bu kadar da heyecan olmaz.
Seriklisiniz herhalde.
Evet arkadaşlar şimdi
Ama bir şey diyeceğim, balon nerede patladı?
Serikliyim.
Benim üstümde patlamadı, sanmadım ben.
patlamadı, yere düştü patladı.
Ha.
Hakem kurulu olarak şöyle bir karar veriyorum.
Birinci benim.
Burada hakem benim.
Yanlış atmadan dolayı Furkan eleniyor.
Burada hakem benim.
Ne ne
Hemen
Furkan Bey,
ne.
ayrımcılık yapın.
sizi şuradan
Furkan gel biz kenarda izleyelim kardeşim.
Tamam keke serikliyiz diye atın bizi, anlamadım ki ben.
Serikliyiz oğlum.
Serikliyiz diye atın.
Biz serikleri toplamaya çalışıyoruz zaten, amacımız bu.
Ben de serikliyim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de Yozgatlıyım.
Evi yanmış gibi.
Bu arada arkadaşlar en fazla el kazanan kişi oyunu kazanmış oluyor ve gün sonunda toplam ödül tamı tamına bin lira.
Bin lira mı?
Para kazanmam açılmadı ama bin lira koydum.
Bin lira. Abi kesinlikle ben bu arada.
Fatih bu videoda yok. Bu videoda Fatih yok arkadaşlar. O yüzden bu videonun bütün sponsorluğu Fatih'e ait. O karşılıyor.
Fatih olmadığı için bin lira, Fatih olsaydı beş bin lira olacaktı.
Hadi hadi
Tamam evet.
Çünkü YouTuber'lar kazanıyor.
devam ki.
Tekrar iki kişi kaldılar şu an.
Çevir.
Tekrar çizgiyi çekiyoruz araya. Hadi gelin. Ben çevireyim mi hakem olarak?
Tamam hadi gel sen çevir.
Sen Seriklilerin yüz karası. <laughs> Murat Paşalı. Kimliğinde Murat Paşalı yazan kadın. Hazır hissediyor musun?
Evet, sonuna kadar.
Sen efsane bacım. Geldi buralara ta Almanya'da. Savaşmak için. Bunun için doğdu. Şimdi hazırsanız çizgimizi çekiyoruz.
Tamam.
Burası senin, burası senin.
Tamam dur.
Anlamayacak bir şey yok.
Hadi be. Bir dakika, bu nasıl olacak şimdi?
Dur bir şey diyeceğim.
<laughs> Unuttum ben, nasıldı o?
Dur nasıl nasıl oldu, dur bir saniye.
Tamam haydi haydi haydi.
Hazır mısın? üç, iki, bir.
Efsane direkt.
Abi kız flash gibi ya. Topu alıp git bakana kadar zaten yolu yarılıyor. Ya bunu olimpiyatlara verin vallahi bak ciddi söylüyorum.
Vurma gel.
Çıplak ayak oynuyor ya. Çıplak ayak oynuyor.
Hırs yap ya. Bin lira verince
Ben normalde bu gacıyı vurdum. Bana haksızlık yapıldı sadece serikliyim diye.
sırf benim kuzenim diyor öyle yapıldı. Sırf.
Gittiler ben böyle...
Korkma anam. Kız Yozgat'tan. Öyle bir şeyler.
Arkadaşlar evet bu elinde kazananı efsane bacı. <laughs> Efsane hanım, nasıl hissediyorsunuz? İkinci kez kazanmak nasıl bir duygu?
Hala çok iyi hissediyorum.
<laughs> Çünkü kazandım.
Ama çünkü kazandım yani. Öyle.
Evet tamam. Şimdi arkadaşlar üçüncü tura geçiyoruz. Büyük ihtimalle efsane bacı hepimize geçirecek ama hala çevirmek için fırsatımız var.
<laughs> Ben biliyorum ama neden kazandığımı. Abi bak.
Çünkü buradaki serikli olmayan tek kişi sensin.
Hayır, alakası biraz biliyor musun?
Mermi bir saniye, bir saniye, bir susar mısın?
Çünkü ayakkabı yok ayağımda.
Bir saniye, bir susar mısın? Bir susar mısın?
<laughs> Bir susar mısın?
Ha.
Mermi iki buçuk milyon.
Biz burada
Atar atar gidere gider diyorsun ha Kazım kardeş.
yani biz burada mermi de atabilirdik ama
Azdan az çoktan çok gidermiş. Devam ki.
Kendine yaslanan dik yürürmüş.
Hadi hadi.
öf, burayı koyacağım ama. Kameramandan özle, özlü söz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü tura geçiyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Kameraman bey birazcık geri. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Ya elimde patladı.
Derhal burayı terk et. Evet.
Abi bir şey diyeceğim, neden ya? Abi arkadaş şu şeydir, ilk elden ben mi olurum ya? Benim kanalım bu.
Ya arkadaşlar yine eğlenmedim. <laughs> Senin bakışın.
Ne kadar ne kadar komik.
Abi ben bu şişeyi kendime göre mi çeviriyorum, ne oluyor ya?
Tamam hadi hakemlik yaparsın sen ya.
Tamam oynayın ya. Oynayın geçin.
Hakemlik yapsan, hakemlik yap.
Boşu bırak, şişe çevir.
Evet arkadaşlar, şimdi bu elde ilk el bitti.
Ay dur ben ne yapıyorum?
Yine ilk her zamanki gibi.
Tamam sen çok konuşma, eğlendin.
Yine ben elendim. Oyun devam ediyor.
Evet arkadaşlar, Hüseyin elendi.
Oyun hala bitmedi.
Ben Fero, ben Fero ile birlikte yarışma yapıyorum.
Ondan dolayı
Furkan bak olmaz. Gerçekten ya, ikisi, kaç eldir ben ölüyorum abi. Gülme, sırıtma bak.
Şş, gel gel.
geldim.
Ya yeter gerçekten, gerçekten, ya gerçekten hakkınız olmadığını düşünüyorum.
Şimdi ağacın oraya geçelim, seninle bir sohbet muhabbet edelim. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun çok merak ediyorum.
Arkadaşlar benim üstüme çok fazla oynanıyor. Neymiş Cleverland'ı tutamazmışım, neymiş Serik'liymişim. Herkes benim üstüme geliyor. Ben normalde burada birinci olurdum. Ama bana para verdiler. Dediler ki bin liranın yarısı senin olur dedi Hüseyin. Ondan dolayı vuramıyorum. Ama ben yine de kazanacağım.
Durmak yok, yola devam mı diyorsunuz?
Her zaman. Hiçbir zaman durmadım. Her zaman devam ettim.
Başaracağız diyorsunuz yani.
Birinci benim. Şimdi izleyin.
Para kazanırsak iki yüz elli iki yüz elli kırışırız inşallah.
Tamamdır. Kazanamazsak Hüseyin zaten beş yüzünü verecekmiş. Ondan kaybediyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Ya abi bak yeter gerçekten Kazım.
Abırr.
Askiye askiye askiye.
Kazım Bey. Kazım Bey yaklaş.
Kazım Bey son el kaldı.
Kazım Bey. Ya çingenliği bırakın. Çingenliği bırakın.
Çingenlik bizim işimiz.
Çingenliği bırakın oğlum.
Kazım Bey siz benimle şöyle bir gelsenize.
Arkadaşlar hakkınız olmadan kazanıyorsunuz.
Bu hayatı yaşamaya değil, yaşayanları izlemeye gelmişiz. Ne alaka hiç? Alaka sorgulamayın.
Bir şey soracağım.
Böyle kahpe insanlarla oyun oynamaktan bıktım.
Efsaneyle aranızda bir çekişme var. Peki bunun sebebi ne? Anlatabilir misiniz bize biraz?
İkimiz de şişmanız.
Ama daha hızlı ve seri koşuyor. Siz ise ee, çingenlik yapıyorsunuz.
Yo, seri koşmayla bir alakası yok. Daha atış atış şansı gelmedi. Atış şansı gelsin görelim.
Biraz çingensiniz sanki.
Biraz değil, bayağı bir çingeniz.
Serikliler fakir olurmuş diyorlar ama sizde para var diyorlar.
Çok. İnanamayacağın kadar çok.
Şimdi bu yarışmayı kazanırsanız beş yüz lira beş yüz lira kırışıyormuşuz duyduğunuza göre. Ben arada sizi destekleyeceğim.
Arkamızdan konuşmayın.
Tribünleri oynama.
Şu kahpelere çevir.
Furkan! Tribünleri oynama abi. Tribünleri oynama.
Arkamızdan konuşma.
Baskın atanındır.
Alayını adım edeceğim.
Ayıp değil mi oğlum ya? Ayıp değil mi?
Ayıp değil mi lan Ferhat abinin?
Harbi ayıp değil. Sen niye beyler dedin?
Pardon özür dilerim. Çok <laughs> feminist.
Feministsin be. <laughs> Artık yeter.
Şey, bence bence Furkan her topu atlıyor.
<laughs>
Bu adadan gitmesi gereken birisi varsa bence Furkan'dır. Yani abi
Kesinlikle katılıyorum
Abi
anlamıyorum ya.
ya. Gerçekten.
kapak üçümüzden birine gelirse kesinlikle Furkan.
Ben olacağımı düşünüyorum açıkçası.
Tamam bunu sonra tartışalım lütfen. Neyse.
Ne bakıyorsun, gel gel.
Ben Nasıl bir şey?
Herkese farklı çağırıyor.
<laughs> Köpek çağır gel.
Bak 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 ne yazdım?
Oğlum bak kameraya bak.
Kardeşim şimdi bak ben sana söyleyeyim. Ne olduğunu söyleyeyim ben sana. Bak benim üstüme geliyorlar, tamam mı? Ben kanalı, kanal sahibi adamım. Burada işletme yapıyorum. Yani esnafız. Ekmeğimizde adamlarız. Biz buraya gelmişiz. Burada video çekiyoruz. Gözünü seveyim. Be mübarek. Bizi bitirdiniz be. Biz burada performans sergiliyoruz ya. Performans. Anlatabiliyor muyum? Ben buraya gelmişim. Kendi kanalımda kaybediyorum. Üç eldir, dört eldir. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Bence yanlış oynuyorsunuz.
Dur kardeşim. Benim üstüme geldiklerini düşünüyorum. Ben hak ettiğim değeri almıyorum. Konuşmayın oradan.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kumpas var.
Arkadaşlar görüyorsunuz tribünleri üstüme geliyorlar. Üstüme geliyorlar. Görüşürüz kameraman.
Bu arada herkes birbirine sallıyor. Bakalım son durum ne olacak?
Dur ne lan bunun adı? <laughs> Tamam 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 dur.
Ne bunun adı? <gasps> Sen benim adımı mı unuttun?
Evet Efsane Hanım, ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alalım.
Yani açıkçası şey düşünüyorum, bu oyunda tek bir kişi kazanabilir. O da benim. Buna gerçekten inanıyorum. Zaten iki eldir de ben kazanıyorum.
Pek de mütevaziyiz Efsane Hanım. Bu konu hakkında ne düşünüyoruz?
Yani öyleyimdir ya.
<laughs> Bu konuda bile mütevazi.
Yorum yapmak istemiyorum. Evet, yapamıyorum.
Tamam. Kameraman Bey, bize bir şeyler söylemek ister misiniz?
Vallahi ben bu oyundan hiç tat tuz almadım. Herkes birbirine giriyor. Yiyin birbirinizi, beni ellemeyin.
Beyler ne yapacağız biz?
Kız efsane olduğu için onu eleyelim.
Bıktık ya.
Evet arkadaşlar son ele gelmiş bulunmaktayız. Bu eli alan e, kazanır diye bir şey diyemeyeceğim. Zaten aramızda tek bir kazanan var. Şu an Efsane Hanım zaten son derece başarılı gidiyor.
Hayır ben.
Bakacağız, göreceğiz. Hazır mısınız? Bu sefer ben çevirmek istemiyorum.
Evet.
Bu kutsal görevi size teslim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Şey mi değişti?
Ya ben bir daha mı yürüyeceğim?
Yes be! <laughs> Buna çok sevindim. Çak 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 çak. Bu iş böyle yapılır.
Aa arkadaşlar bir şey diyeceğim. İki elde ben kazanıyorum. Son el biliyorsunuz değil mi?
Olsun.
Efsane Hanım.
Sadece yani. Şuna bir bakar mısınız ya?
Bu oyunun tek bir amacı vardı.
Efsane
Allah
Bu kızı
Hanım.
aşkına şuna bir bakar.
ıslatmaktı.
Kolaydı.
Efsane Hanım bir bakar mısınız?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Islak.
Gereğinden kolay olduğunu söylemiştim.
Nasıl
Kolaydı.
Arkadaşlar daha zorları gelsin.
hissediyorsunuz şu an? Islak.
Sırada kim var?
Ee, gerçekten ıslak hissediyorum şu an. Üzüldüm de açıkçası. Bunu beklemiyordum çünkü.
Ben intikam alınmış gibi hissediyorum.
Evet, fena yakalandım bu sefer.
Kendisi aslan gibi iki eldir vurulmadan kaçabiliyor.
Oha.
Sakat ceylan gibi koştum ve bu taktik işe yaradı. Şimdi devam ediyoruz.
Daha zorları gelsin artık. Zor istiyorum zor.
Hadi, hadi. Bravo. Furkan Bey hazır mısınız?
Ekseni bol ye.
Kudurun lan!
Abi bu nasıl bir şanstır ya? Ben böyle...
Kolay.
Kaldı iki balon arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kolay. Kaldı iki balon.
Oğlum bak bak.
Kolay.
Üç balon var, biri burada.
Easy game.
<laughs>
Easy game. <laughs> Easy life. Kaldık mı ikimiz Furkan Bey? Furkan Baba.
Seni bol ye.
Arkadaşlar.
Furkan.
Arkadaşlar hep üstüme oynanıyor. Hep ben anlamadım ya neden böyle?
Abi ya bu kadar gaza geliyoruz.
Hadım edeceğim dedim. Hadım edeceğim dedim.
Bence aramızdaki tek olduğu Ya sen film mi çekiyorsun? <laughs> Şu an oyunun kaderinin değiştiği an kaldı iki kişi. İlk defa finallere kalıyorum. Benim için çok önemli bir an.
Ulan hiçbir şey yapmadan kaldı zaten finalde. İkisini de ben vurdum.
Sus, sus, daha fazla konuşma.
Çevir. Çevir de vurayım elini.
Çünkü daha fazla konuşursan. <laughs> Neyse evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hazır mısın Furkan Baba?
Yes.
Vuruldu. Derhal burayı terk et kardeş.
Bunu hak etti.
Kazım Bey.
Kazım Bey, Kazım Bey.
Kahpeliğin sonucunu gör, kahpeliğin sonucunu görmek ister misiniz?
Aa, arkadaşlar. Ben bunu çıkamam.
Şu...
Evet arkadaşlar alkışlıyoruz bir kendimizi. Ben, burada tek bir performans var alkışlanacak.
G G V P.
Gelin buraya.
O da benim. Uzağa gitmenize gerek yok. O kişi benim.
Şu kıza bir alkış.
Lan bir yürü git, üçünüzü de vurdum aldım. O sadece
Kaybetti, vuruldu.
Bu kıza bir
Bir şey
kaçmayla aldı.
alkış.
diyeceğim, ben niye kaybettim? Ben iki aydır kazanıyorum.
Bu sadece kaçmayla aldı, kaçmayla.
Ar- arkadaşlar bir vurulma beş kazanmaya eşdeğer, ondan dolayı.
Abi kaçmayla diyorsun da ben gayet de güzel ko-
O
Tamam.
koştum yani. Siz koşamadıysanız ben ne yapayım?
sadece koşmayla aldı. Üç, üçünüzü de ben vurdum.
Vuramadınız, koşamadınız, suçlu ben oldum.
Üçü, üçünü de ben vurdum.
Bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Neyi başaramadın?
Ağlayacaksanız oynamayalım bunu. A- en başından ağlayacaksanız
Senle ben vur.
Ağlamıyorum ben, ağlamıyorum.
oynamasaydınız.
Siz ağlıyorsunuz.
Aynen, gözyaşlarını sil de ondan.
Bin lirayla. Çok fena şeyler yapacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bin lirayla ekmek alamıyorum, ekmek.
Arkadaşlar kazananımız belli oldu.
Şey.
Kazananımız Efsane Hanım. Kendisi mükemmel.
Lan oğlum ben aldım ben.
Oğlum.
Sen nasıl ağlıyorsun
Kil
Herkesi vuran tek.
ya?
bende kil.
Kardeşim son el değil.
Herkesi vuran tek.
Kız iki el kazandı.
Arkadaşlar hile var. Kız diye böyle yapıyorlar.
Tamam arkadaşlar.
Yoksa öyle bir şey var.
Ay öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Feminist davranalım
Tamam bir dakika.
Tamam.
lütfen.
Sakin, sakin olur musun Efsane?
Bir sıkıntı varsa belli.
Tamam arkadaşlar arkadaşlar.
Yeter bu kadar boku çıktı hadi.
Arkadaşlar şimdi şöyle en fazla el kazanan aramızda Efsane Hanım'da. Kendisi oyunu kendisi oyunu hak ederek
Furkan. Hayır Furkan.
Teke en çok kill bende.
tamam kendisi Esma Hanım'ın kendisi en çok fazla
Kızım sen ne ya? Ya yine
Efsane.
ki Efsane mi dedim?
Efsane Hanım.
Ne dedim?
Esma dedim.
Abi çok Esma.
Üçünü de vurdum aldım.
Tamam ama bak bir dakika, en az elenerek en, en az ölen
Nerede adalet?
Adalet burada bir tek sarayların için.
ve en az elenen en çok finale kalan kişi Efsane Hanım olduğu için bir dur bitireyim artık video.
Lan bir elle bir elle hepsini vurdum hepsini be. Ey satın be.
Bir dakika.
Artık bir şeyler be. Ayıp.
Kazanımız Efsane Hanım oldu. Kendisini bir tebrik ediyoruz. Canı gönülden alkışlıyoruz.
Evet alkışla lan.
Alkışla. Kardeşim alkışla alkışla.
Yıkık, yıkık, yıkık.
<laughs> Yıkık yıkılıyor.
O bin lirayı alsan ne yapacaktın Kazım?
Yemeği.
Evet Efsane Hanım'a soruyoruz.
Üstüne oturacak.
Bin lirayla ne yapacaksın?
niye kadar düşünmedim bunu.
Arabama ses sistemi yaptıracağım.
Yok öyle bir şey yaptırmam abi. Ben iyi bir insanım. Yani gidip yani...
Arabayı alçaltacak.
İyi bir tatil, bunu hak ettim diyorsunuz.
<laughs> Hayır.
Kendisi LÖSEV'e bağışlayacakmış arkadaşlar.
Maserati de mi hak ettiniz yoksa?
Ama gerçekten yani ben benim bin liramsa yani bir kısmını onu bağışlarım. Yani bir kısmını bağışlarım.
<laughs> yirmi lirasına.
Esma Hanım bir dakika.
Ya dalga geçmeyin. Efsane.
Efsane, Efsane Hanım. Kurban Bayramı geliyor.
Az siktir, ben de mi kanser olsam?
Kurban Bayramı geliyor.
Götüm ıslandı amına koyayım ya.
Kurban Bayram'da bayramı geliyor. Gidip mesela çocukları falan yani.
Boş ver çocukları ya.
Kurban mı kesersin yarısını?
Ne? Ay oğlum dalga geçmeyin.
<laughs> bin liraya yarısını.
Bak elli, elli, ay elli diyorum.
Bunun bunun hesabı sorulacak.
beş yüzünü, beş yüzünü çocuklara veririm.
Azdan az çoktan çok gider.
beş yüzünü kendim harcarım.
Benim bu alemle raconum silahı belimden çektiğim anda
Bu kadar basit.
Yapacaksın.
mermi bitene kadar durmamak.
Kardeşim gel gel özür diliyorum senden.
Alem dediğin kahpe olmuş
Alem
Ka
yeğenim.
kahvedir yeğenim.
ka babacım bak burada kaç yüz kişinin önünde, kaç bin kişinin önünde senden özür diliyorum. Elini öpüyorum. Babacım özür dilerim.
Şş, burada mermi iki buçuk milyon lira lan. <laughs> Oradaki hani o...
Mermi iki buçuk milyon. Atarı atar.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Buradaki herkese çok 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 ama çok ama çok teşekkür ediyorum.
Haksızlıksa söyleyin. Haksızlıksa yorumlara yazın.
Hakkımız yendi. Arkadaşlar haksızlığı bir yoruma yazar mısınız?
Arkadaşlar haksızlık falan yok. Herkes bileğinin hakkıyla oynadı.
Aşağı Free Yiğit.
Herkes bileğinin hakkıyla kazandı.
Abi bence siz benim hakkımı yediniz yani.
Aynen. Ee, bir şey söyleyeceğim. Alacaksanız lütfen.
Hakkımızı alanın aklını
Ben gene
Ya var ya
alacağız.
sinirlenmeye başladım.
taktı şu ağlama olayını ha.
Ya videoyu kapatmasına bari tartışmayın.
Bir sıkıntım var.
Neyse.
Sıkıntım var.
Evet arkadaşlar izlediğiniz için
Sıkıntı var.
Hayır sen kuzenime niye yapıyorsun?
teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Ya bilmiyorum sen niye?
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar sol üst tarafında gördüğünüz videoya tıklayarak bir önceki videoma şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz.